Haddesena Hallad ibn Yahya kal haddesena Abdülvahid ibn Eymene an ebihi an Cabir ibn Abdillah radıyallahu anhuma. Genç sahabi Cabir anlatıyor. Enne emra'aten minel ansar kâlet li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Olay bu defa bir farklı şekilde anlatılıyor. Ensardan bir hanım Peygamber Efendimiz'e geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, ela ec'alu leke şey'en takudu aleyh. Üzerine oturacağım bir minber yapmamı ister misin? Yaptırmamı ister misin? Fe inne li gulamen neccaren, benim iyi bir marangoz kölem var. Kal in şi'tim. Dilersen, istersen yaptırabilirsin dedi. Fe amilet lehul minber. Bu hanım da Peygamber Efendimiz'e bir nevi bir hediye olarak böyle bir minber yaptırdı. Felemma kâne yevmul cum'a, Cuma günü olduğunda ka'aden nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem alel minberillezî suni. O yapılan minberin üzerine oturdu. Fesahatin nahletulleti kâne yahtubu indeha, yanında daha önce hutbe okuduğu hurma kütüğü bağırdı. Hatta kâdet tenşakka, hatta kâdet en tenşakka, neredeyse iki parça olacaktı. Yani hatta oradan böyle çınar ağaçlarından akan o, o zamk gibi böyle sanki gözyaşları aktı ve o akan suları da millet gördü. Fenezelen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz minberden indi. Hatta ahazeha, onu aldı, kucakladı. Fedammeha ileyhi, bağrına bastı. Fecealet tein enine sabi ellezî yusekketu hatta istakarrat. Sanki susturulmak istenen bir çocuğun inlemesi gibi inliyordu. Ve nihayet sustu. Kal beket ala ma kânet tesma'u mine zikir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiği o hutbeler, vaazlardan mahrum olması sebebiyle ağladı. Bu hadiseyle ilgili şöyle bir olay anlatılır. Yıllar sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin torunu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de sahabe-i kirama döndü. Dedi, siz ne biçim insanlarsınız dedi. Siz değil misiniz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrıldı diye ağlayan hurma kütüğünü gören insanlar, sesini duyan insanlar siz değil misiniz dedi. Bu olayı hatırlattı. Sahabe-i kiramdan ağlamayan kalmadı.
Yani herkesin gözü önünde inlediğini, bağırdığını, böyle yarıldığını ve içinden su aktığını herkesin gördüğü bir olay. Bir mucize gerçekleşmişti ve bu mucize İslam tarihinde e, sahabe-i kiram tarafından görülen, bilinen, nakledilen bir mucize oldu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den ayrılığa dayanmayan, dayanmayan, dayanamayan bir hurma kütüğü. Hurma kütüğünün ağlaması e, Buhari'de nakledildiği gibi Sahih Buhari'de, diğer hadis-i şerif kitaplarında, İslam tarihi kitaplarında nakledilir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minber yaptırınca ondan ayrılan tabi hurma kütüğü. İşte sonra hurma kütüğüyle ilgilenir. Şöyle oldu, şuraya satıldı, şurada bulundu falan, en son falan kimse aldı diye onun da böyle nakledilir. E, tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, emanetlerinin e, işte kılıcı, asası vesaire e, ne şekilde olduğu nakledildiği gibi o hurma kütüğü de e, sahabe-i kiramın dikkatini çekmiş. Yani aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den ayrılığa dayanamayan bir hurma kütüğüne, cansız bir hurma kütüğünden söz ediyoruz. Evet. Burada müellifimiz işte o marangoz, konumuz ticaret olunca marangozlukla ilgili bir hadis, iki hadis-i şerif nakletmiş oldu. Biri Sehl bin Sa'd'dan, diğeri de Cabir bin Abdullah İbni Amr, Amr İbni Haram'dan. Birinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz talepte bulunuyor. Diğer rivayette ise e, kadın bizzat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e geliyor. Böyle bir talepte bulunuyor.